Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sitemizi yapmaya devam ediyoruz. Bu noktada en son iletişim kısmını da düzenleme yapmıştık. Son yazılar kısmını kaldırmıştık. Şimdi sıra takımımız kısmını, bu kısmı düzenleyerek devam edeceğiz. Admin paneline giriş yapalım. Şifremizi girelim. Görünüm, özelleştir diyelim. Dedikten sonra açılmasını bekliyoruz. Takımımız kısmına gidelim. Our team. Türkçe şekilde yazıyoruz. Takımımız ya da ekibimiz diyelim. Buradaki açıklama yazısını kaldırabiliriz. Delete diyelim. Kaldırdık ekibimiz yazısının açıklamasını. Daha sonra 2, 4, 6, 8 tane takım üyesi var. Ben bunu 3 tane olarak 3 adede indireceğim. Yani 5 tanesini sileceğim. Bekle başlayalım. Sildim. Tamam. 3 kişi ve kendi 3 kişiye indirdik ve kendisi ortaladı. Bu şekilde yayınla diyelim. Karşımıza ne gelecek? Sitenin ön panelinde.
Sitemize girdik. Takımımız kısmına inelim. Ekibimiz şeklinde değiştirdik. 3 adet takım üyesi var. Mesela bunları değiştirelim. Mesela bunlardan birisine front end developer diyelim. Bu arkadaşa mesela back end developer. Buna da takım kaptanı, proje sahibi tarzında bir isim verelim. Mesela proje sahibi diyelim. Sahibi. Daha sonra buraya ya da tam tersini yapmamız gerekiyordu galiba. Mesela ya da biz tam tersini yapalım. Alttakilere isim verebiliriz. Kişi ad soyad şeklinde ya da hepsine bir isim verelim. Mücahit Öner yazayım hepsine örnek olması için kopyalayayım. Daha sonra altta da sosyal medya alanı var. Buradan sosyal medya ikonuna tıklayarak linklerini ekleyebilirsiniz. Daha sonra yeni bir sosyal medya eklemek istiyorsunuz. Onu da size sağlıyor. Facebook, Twitter, LinkedIn var. Bunların yanına bir de Instagram ekleyelim. Instagram'ı da eklemeyi başardık. Mesela sıralamasını değiştirebilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn. Bunun da mesela Twitter hesabı olmasın. Instagram hesabı koyalım sadece.
Bunun de olduğu gibi kalsın. Ekibimiz kısmını bu şekilde değiştirebilirsiniz. Arka plan ile ilgili oynama yapabilir miyiz? Ona bakalım. Yine stilde gelelim. Color, background tip, image seçip yeni bir resim ile değiştirebilirsiniz. Onu bize sağlıyormuş. Gradient geçiş verebiliyormuşuz. Bu noktada da güzel. None diyelim, kaldıralım. Color, renk seçebiliyoruz. Ama ben bunların hiçbirini vermeyeceğim. Ekibimiz arka planına resim ve renk verebiliyoruz. Onları gösterdim. Arka planı tıklayıp gelen ekranda stil sekmesinden color ve resmi seçebiliyoruz. Sonraki alan, bu alanı ben kaldıracağım. Büyük ihtimalle buradan delete block şeklinde kaldırdım. Sonraki alana gelirsek client müşteriyle alakalı bir şey, müşteri yorumları tarzında galiba büyük ihtimal. Çeviriden bakalım. Müşteri görüşleri. Müşteri görüşleri olarak değiştirelim bu alanı. Tersten yazıyor. Müşteri. <laughs> Bu sefer başardık. Müşteri görüşleri. Buradaki yazıya da çevresine bakalım. Bizim sözümüze güvenmeyin, müşterimizin söyledikleri. Direkt bunu da ekleyelim.
Bunu da 6 tane yerine yine sayısını azaltalım. Mesela burada kaldıralım. Delete. Sildik. Şu alttaki iki taneyi silelim. 3 tane indi. Buraya müşterinin yorumu yazılabilir. Müşteri yorumu, müşteri yorumları gelebilir. Daha sonra onların görselleri değiştirebilirsiniz. Daha sonra onların isimleri gelebilir ve şirket adları şeklinde bu alanda yapılabilir. Portfolyo alan, müşteri görüşleri. Bunu da yayımla dedikten sonra ön sayfamızda bakalım. Şimdi neler yaptık? Ön tasarımımızda footer'daki copyright'ı değiştirdik footer dosyasından. Daha sonra kontak kısmında resmi nasıl değiştirebiliriz onlara baktık. Bu kısımları Türkçeleştirdik, ikonunu değiştirdik. Yeni bir sosyal medya ikonu ekledik. Contact Form 7'yi ekleyerek iletişim formu olması sağladık. Burayı Türkçeleştirecek ekibimiz yazısı oldu. Daha sonra 3 ekip üyesi var. Onları bıraktık. Adlarına, ekipte ne işleri var onları yazdık. Daha sonra onların adlarına isimleri gelecek. Ben kendi ismimi yazdım her birine. Orası ayrı. Daha sonra onların altlarında sosyal medya ikonları var. Daha sonra müşteri görüşleri. Bizim burayı Türkçeleştirdik ve 3 adet müşteri görüşü eklenmesini sağladık. 3 tane müşterinin yorumu eklenmesi için alan bıraktık. Şu üstlerindeki ikon değişiyor mu ona bakalım. Değişiyormuş. Change diyelim. Comment dediğimizde mesela şununla değiştirelim.
Sağa sola ortaya yaslanmasını sağlıyor. Tamam. Tamam. Stil verebilirsiniz. İçeriğini değiştirebilirsiniz. Bunlar da tamam. Bugünkü videomuz burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Portfolyo kısmını değiştireceğiz. Bu kısımlardan bir tanesini ya da ikisi de kalacak. Neler yapacağız? Değiştireceğiz. Bu kısım geliyor. Bunu da halledeceğiz. Daha sonra hakkımızda, daha sonra ilk karşımıza çıkan kısmı yaptıktan sonra işimiz bitecek. Bunu bu şekilde yayınla diyelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.